Her yanımda bir fırtına kopuyor yine. Güneş bana doğmuyor, doğmuyor niye? Az mı sevdim yoksa sevilmedim mi? Dertleri unutup gülemedim ki. Her yanımda bir fırtına kopuyor yine. Güneş bana doğmuyor, doğmuyor niye? Az mı sevdim yoksa sevilmedim mi? Dertleri unutup gülemedim ki. Hep bana dert verdin, hep benden çaldın. O güzel yılları meçhule saldın. Bilinmez bir yolculuk sonuna vardım.
Su koydum anne.
Elveda sevgilim, elveda aşka.
Biraz sertti.
Elveda sevgilim, elveda sana.
Kabağı söylüyor anne, kabak. <laughs>